Dedikodu gıybet almış başını, haramdan kazanır ekmek aşını. Kimseler secdeye koymaz başını. Ne hallere düştük ya Resulallah, ne hallere düştük ya Resulallah. Ümmetin dost olmuş hep şeytan ile, Müslümanım diyor yapıyor hile. Günah işliyoruz biz bile bile. Ne hallere düştük ya Resulallah, ne hallere düştük ya Resulallah. Cumadan cumaya dolar camiler, Müslümanım diyor yapıyor hile. Kur'an'ın sünneti okur maniler. Ne hallere düştük ya Resulallah, ne hallere düştük ya Resulallah. Yetmişlik dedeler gence özenir, Kadın çok sokağa çıkarken süslenir. Çocuklar haramla beslenir. Ne hallere düştük ya Resulallah, ne hallere düştük ya Resulallah. Kardeş kardeşin kanını döker, efkarlanıp kafayı çeker. Her tarafa fitne tohumu eker. Ne hallere düştük ya Resulallah, ne hallere düştük ya Resulallah.